Tesla bugün Türkiye'de vitrine çıkıyor, artık satışa çıkacak. Hangi modeli satışa çıkacak? Özellikleri neler? Elektrikli araçlar deyince hepimiz dönüp bakıyoruz, merak da ediyoruz. Tesla'daki özelliği, Tesla Y model e, satışa çıkacak efendim. Gelin bir bakalım hangi versiyonunda, özellik ne, fiyat ne elbette. En çok merak edilen de oydu. Standart mesafede arkadan itişli motor olursa dört yüz otuz kilometre bir milyon beş yüz kırk sekiz bin liradan satışa çıkacak. Uzun mesafe versiyonundan bahsediyorsak eğer Tesla Y modelin çift motorlu olursa beş yüz otuz üç kilometre menzilli araçta fiyat bir milyon altı yüz on dokuz bin lira olacak. Performans versiyonunda çift motorlu beş yüz on dört kilometrede bir milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin lira fiyat karşımıza çıkıyor. Bugün itibarıyla Tesla bir paylaşım yapmıştı geçtiğimiz haftalarda dört bölü dört diye. dört Nisan'da acaba Türkiye piyasasına mı girecek sorusu soruluyordu. E, Almanya'da üretilen model Türkiye piyasasında satılacak e, ama ne kadar satılacak derken işte fiyatları görüyoruz. Şimdi konuğumuz olacak, konuşacağız bu konuyu. Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız benimle beraber. Yiğitcan hoş geldin. Çok teşekkürler katıldığın için.
Hoş bulduk.
E, dün de seninle beraberdik. İki gündür böyle otomobili yoğun yoğun konuşuyoruz. Şimdi baktık, e, modeli de gördük, fiyatı da gördük. İlk olarak ne söylersin e, bu fiyatlar için, bu model için?
Evet, dün de konuşmuştuk.
Dün de konuşmuştuk.
Tesla'nın yaptığı paylaşım üzerinden konuşmuştuk.
Evet.
Bizim yaptığımız analizleri aslında aktarmıştık. E, fiyat açıkçası bizim ve bütün sektörün beklentisinin altında fiyatla Tesla.
Altında mı?
E, yani gerçekten ciddi anlamda altında fiyatla Türkiye'ye giriş yaptı. E, dün akşam e, Tesla'nın e, bir lansman etkinliği verdi. Türkiye lansmanında biz de davetliydik. E, orada Tesla'nın yetkilileri konuşma şansımız oldu. E, ve bu fiyatın e, nasıl bu seviyede olduğunu kendilerine sorduk. Şimdi dediler ki bu fiyat aslında geçici fiyat. Çünkü şu anda Sena sen gittiğinde, sipariş verdiğinde yarın sabah Tesla alamıyorsun. Şimdi öncelikle Tesla şöyle bir politika izliyor. E, sipariş açıldı. on bin T L kapora ödüyorsun. Online kanallardan bunu yapabiliyorsun. İstersen de Tesla'nın İstanbul'da Beşiktaş ilçesindeki bir tane A V M'de açtığı noktaya gidip oradan da bu işlemi gerçekleştirebiliyorsun. E, bu işlem sonucunda bekleme sırası oluşuyor. Yani e, sipariş verilen modelin üretim e, zamanına göre aracın ne zaman geleceği aslında zaten şu andan belli ve sistemde şöyle bir şey çıkıyor. İşte aracın teslim alınacağı tarih şudur. Bu zamana kadar beklemeniz lazım. Sonrasında o araç geldiği zamanki fiyat aslında e, istenecek.
Hmm. Bu bugünkü fiyatı ama o araç geldiği zamanki fiyatını ödeyecek. Şayet Tesla alan olursa.
Evet, evet.
Tesla yetkilileri böyle mi söyledi size?
Aynen bunu söylediler. Ee, o yüzden de Tesla'nın evet açıkladığı fiyatlar bu şekilde ama araç geldiğindeki fiyatlar muhtemelen böyle kalmayacak. Ama yine de tabii ki e, başlangıç fiyatı anlamında e, bu fiyat baktığımızda baz fiyat diyebiliriz Türkiye giriş için.
E, o anlamda ben yine de sektör ortalamasının bir altında olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tesla bilindiği gibi premium marka şeklinde kendini konumlandırıyor. Bu özelliklerde, bu menzil, bu güç özelliklerini karşılaştırdığımızda e, rakiplerinden şu an daha ucuz. Şimdi şu akla gelebilir, TOGG'dan daha pahalı. Evet, TOGG'dan daha pahalı çünkü TOGG bizim e, burada üretilen bir yerli otomobilimiz. E, yüzde on Ö T V'den şu an fiyatlanıyor.
Ö T V farkı orada.
Tesla'nın tabii Ö T V farkı söz konusu. Tesla'nın e, şu an işte senin de daha demin grafikte gösterdiğin üç tane, daha doğrusu tek modelin üç tane versiyonunda yüzde elli Ö T V'den fiyatlanıyor. Bu tabii ki de bir fark yaratacaktır. yüzde on Ö T V olsaydı TOGG'da fiyatı gerçekten rekabetçi olacaktı. Ama Ö T V farkından kaynaklanan biçimde fiyatı evet TOGG'un üstünde.
Daha yüksek görünüyor.
Evet.
Peki satış nasıl olacak? Ee, sadece internet üzerinden mi olacak? Şimdi diyelim bugünkü fiyatlarını gördük. Bir de bunu e, sipariş ettiğinizde gelecek zaman aralığı nedir? E, çünkü o zaman ne fiyat göreceğiz? Yani ne kadar süre sonra e, Tesla'yı sipariş eden kişi e, evinin önünde Tesla'yla park edecek aracını.
Bu şuna bağlı. Şimdi öncelikle Mayıs ayından itibaren siparişler e, gelmeye başlayacak. Hı hı. Fakat e, burada yani şimdi e, baktığımızda standart mesafe arkadan itişli. Şimdi en baştan şunu söyleyelim. Bir kere bu bir milyon beş yüz kırk sekiz bin T L'lik olan versiyon daha Almanya'da üretime yeni alındı. O yüzden muhtemelen en düşük fiyattan sipariş veren Tesla müşterileri en çok da bu aracı bekleyecek.
Hmm.
Yani bu aracın gelmesi daha çok gecikecek aslında. Hmm. O yüzden bu uzun mesafe performans, evet.
Fiyatı uygun ama gelişi geç olacak diyorsun.
O da aslında Tesla'nın globaldeki, yani Berlin fabrikasındaki kararından kaynaklanan bir şey. Türkiye'ye özel bir şey değil. Çünkü dediğim gibi yani sonuçta üretime yeni alındı. E, bu araç şimdi Berlin'den sadece Türkiye'ye gelmiyor aslında. Yani Avrupa'daki birçok noktaya gidiyor. Öyle olunca e, tabii ki de bunun gelmesi daha çok gecikecektir. E, fakat uzun mesafe performans için aynı şeyi söylemek güç. E, bunların büyük ihtimalle siparişleri daha erken gelecek. Hmm. Hatta sipariş verilen versiyona göre Mayıs ayından itibaren de almak mümkün olabilecek. Fakat tabii şöyle durum söz konusu. Tesla'nın sitesine girenler bugün göreceklerdir. E, araç aslında sadece tek bir tane paketten oluşmuyor. Yani üzerine siz donanım ekleyebiliyorsunuz. Bu donanım eklendikçe de eklenen donanıma göre aslında aracın siparişi hem fiyatı artıyor hem de aracın sipariş süresi de ona göre belirleniyor.
Fiyat.
Hmm. Yani aslında tamamen yapılan e, o seçime bağlı biçimde sipariş süresi belli oluyor. E, burada benim etrafımdan duyduğum e, Ekim ayına şu an sipariş verilen modeller vermiş galiba. Ama bazı modellerinde Temmuz ayında, Haziran ayında en azından sipariş günü olduğunu görmekteyiz. Ama tabii ki de fiyat konusunda şunun altını çizmek lazım. Bu fiyatlar şu anda geçerli fiyatlar ama araç geldiğindeki fiyatlar muhtemelen bunun üstünde olacaktır. O da tabii ki de döviz kuruna bağlı.
Döviz kuruna bağlı. Yine döviz kuruna döndük dolaştık geldik.
Evet.
<laughs> Şimdi bu iki önemli konu şarj. E, şarj istasyonlarını Tesla mı kuracak? Şarj maliyeti ne olacak? Dün seninle yine bu elektrikli araçlarda konuştuk. Hatta benzinliden daha uyguna geldiğini sen de söyledin. Ama bir önemli konu, İstanbul'dan diyelim yola çıktınız, Kayseri'ye gidiyorsunuz ya da işte e, Trabzon'a gidiyorsunuz. Nerelerde şarj edebileceksiniz? Tesla gidip bu şarj istasyonlarını kendi mi kuracak? Evde şarj olacak mı?
Gibi ben de çok da soru var.
Aslında şöyle bir durum var şimdi. Senin soruların aslında elektrikli araç almak isteyenler herkesin ortak sorusu.
Tabii.
E şimdi Tesla şunu açıkladı. Kendisi evet bir istasyon kurulumu yapacak. E, şu anda dört farklı kentte buna başladı. Bunu peyderpey artacağını söylediler. E, yalnız fiyat politikası benzerlerinden daha farklı. Çünkü TOGG'da hatırlıyorsun tek bir tane fiyat verdi.
Evet.
Ama Tesla'da Tesla diyor ki Tesla müşterisine ben daha uygun fiyattan şarj hizmeti vereceğim. Ama aynı zamanda diğer otomobil sahipleri de gelip benden bu hizmeti alabilecek.
Şarj edebilirler.
Ama tabii ki de Tesla sahiplerinden daha pahalı fiyattan alacak. Hmm. Orada Tesla'nın yaptığı şey aslında sektörden bir ayrışıyor diyebiliriz. O anlamda evet Tesla sahiplerine belki sektörün altında fiyattan bunu yapacak. Ama Tesla sahibi olmayan elektrik araç müşterilerine ise sektörün aslında orta üstlerinde diyebileceğimiz fiyattan bu hizmeti sağlayacak. Onun haricinde Tesla'nın e, otomobil satın alanlar gidip örneğin mesela TOGG'un da kurduğu istasyondan e, şarj edebilecek aracını.
Edebilecekler.
TOGG sahipleri aynı zamanda gidip eğer isterlerse Tesla'nın istasyonundan bu hizmeti alabilecek. O konuda bir engel yok ama tabii ki de dediğim gibi Tesla'nın istasyonlarındaki fiyat politikasını iyi takip etmek lazım. Çünkü diğerlerinden, benzerlerinden daha farklı.
Daha farklı olur.
E, şunu da aktarmak lazım belki de, servis konusu çok merak ediliyor.
Onu soracaktım sana çünkü şöyle, ben sabah editörüm Mehmet Karaca ile konuşurken servis yedek parça. Mehmet bir yandan da şunu söylüyor, bunun yazılımı da var. Hani ben o tarafını çok da elektrikli araçlardan anlamadığım için bilemedim ama bir de o konu da var. Hem servis hem de yazılım konusu. Tesla'da nasıl olacak? Yani aracın servise nereye götüreceksin? Yazılımı nasıl güncellenecek?
Şimdi servisten başlayayım. Serviste e, satışların başlayacağı, yani daha doğrusu teslimatların başlayacağı Mayıs ayından itibaren İstanbul'da açılacak. En başta bir tane noktadan bunun açılacağını öğrendik. Zaten resmi açıklama da bu yönde. Ama resmi olmayan açıklama ben bizi izleyenlere aktarmak isterim. Ee, biz yine dün yaptığımız Tesla'nın yetkilileri görüşmelerde şu bilgiyi aldık. Tesla e, aynı TOGG'un yaptığı gibi üçüncü bir servis ağıyla e, bir işbirliği yapacağını e, bir kulis bilgisi şeklinde bize aktardı. E, bu şu an hangi firma olacağını biz de bilmiyoruz ama önümüzdeki günlerde bu anlaşmanın yapılması, anlaşmanın sonuca varılması daha doğrusu bekleniyor. Böyle olunca Tesla'nın sahipleri de sadece Tesla noktalarında servis için bağlı kalmayacak. Bu yapılan anlaşma neticesinde başka servis noktalarıyla da aslında bu hizmeti alabilecekler. Bence bu önemli çünkü TOGG da hatırlıyorsun bunun aynısını benzerini yapmıştı bir tane firma ile.
Evet.
E, o anlamda bence bu bir ihtiyacı karşılayacaktır. E, bu internetten e, bağlanma noktasına geleyim. E, orada şöyle bir sorun var aslında. Türkiye'de e-call denilen bir mesele var şu anda. Bir yıllardır bu mesele çözülemiyor. Çünkü B T K diyor ki e, üreticilere siz yerli sim kartı kullanmanız lazım. Data üretiyorsunuz. Datanın Türkiye'de kalması lazım. Fakat birçok üretici buna yanaşmak istemiyor. Dolayısıyla biz aslında bugün Türkiye'de satılan ithal, ithal araçlardaki birçok özelliği kullanamıyoruz. Çünkü bu araçların birçoğu yerli sim, yerli sim kartı kullanmıyorsa internete bağlan, bağlanamıyor.
Hmm.
Dolayısıyla biz e, bu araçların sunduğu otonom sürüş özelliklerini, internetten işte bizim indirebileceğimiz uygulamaları bize sunamıyor otomobiller Türkiye'de. Tesla bu noktada bir çözüm bulmuş. E, B T K ile anlaşmış e, ve bir yerli sim kartı araçlara entegre etmiş. Böylece bu otomobilin üreti, yani ürettiği bütün data Türkiye'de kalacak ve araçlar da, yani Tesla'nın bütün araçları da internette sürekli bağlı olacak.
Dolayısıyla Tesla'nın yapacağı herhangi bir güncelleme kullanıcı araçlarına hemen indirilebilecek.
Hemen yansıyacak.
Evet, yani burada herhangi bir yenilik Tesla'nın genel merkezinde yapılınca Türkiye'deki Tesla müşterisi de bundan faydalanabilecek. Bence bu da önemli. E, dileriz ki diğer markalar da bu tarz çözümlere en azından evet der ve tüketiciler de bu hizmetlerden faydalanabilir.
Çok kısa bir soru, çok da kısa bir yanıt. E, bayisi yok. Gidip deneyimleme şansını vatandaş nerede bulacak ya da nereden teslim alacak?
Teslim noktası şu anda İstanbul'da Beşiktaş ilçesindeki bir tane A V M'de, bilmiyorum isim vermemde sakınca var mı?
İsim vermeyelim.
İsim vermeyelim. Tamam, bir tane A V M'nin içinde.
Beşiktaş'ta bir A V M'de.
E, test noktası da şu an orada. E, dileyen herkes, yani iki senelik ehliyet olma şartı ve yirmi bir yaşın üstündeki herkes herhangi bir ödeme yapmadan gidip aracı test edebiliyor. E, aracın teslimatı da buradan olacak. Ödeme işlemleri de eğer sıranız geldiyse, aracınız hazırsa buradan yapabiliyorsunuz. İsterseniz online kanallardan yapabiliyorsunuz. Ama şu anda e, tek bir noktada yapılan bu hizmet önümüzdeki günlerde İstanbul'un Anadolu yakasında Kadıköy ilçesinde başka bir A V M'de e, ikinci noktaya açılacak ve bunun önümüzdeki dönemde yeni illere açılacağını da yine öğrenmiş durumdayız.
Çok teşekkürler Yiğitcan. Habertürk Otomotiv Editörü.